Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın veli kulları nasıl terbiye eder? Allahu Teala şöyle buyuruyor. Allah hikmeti dilediğine verir. Kime hikmet verilirse ona pek çok hayır verilmiş demektir. Ancak akıl sahipleri düşünüp ibret alırlar. Hikmetin ne olduğu hakkında alimler çeşitli görüşler bildirmişler, şöyle demişlerdir. Sözde ve fiillerde isabetli davranmak, bilmek ve bildiğiyle amel etmek, derin ve yararlı bilgiye sahip olmak, varlıkların özündeki manaları anlayabilmek, Allah'ın emrindeki anlamı kavrayabilmek, güzel ve doğru işlere yönelmek, Allahu Teala'nın ahlakı ile ahlaklanmak, vesveseyi ayırt edecek gerçek ilim, niçin ve neden diye sormaya ihtiyaç bırakmayacak ilim, hayret verici bir vahdet sırrının kendisini gösterdiği kalptir. Alimlerimiz bütün bu özelliklerin ilim adı altında toplandığını açıklamışlar, meselenin sadece bilmek değil, amel olduğunu, amelden maksadın ise marifet ile sağlandığını açıklamışlar ve şöyle demişlerdir. Bütün bunlardan sonra iki şey ortaya çıkıyor. bir. Hakikati gösteren ilim. iki. Eşyanın aslını öğretecek marifet ilmi. Hikmet verilen kişiye hakim denir. Lokman aleyhisselam kendisine hikmet verilen bir zat idi. Peygamber olduğunu söyleyen alimler varsa da hakim bir veli olduğu görüşü daha yaygındır. Rabbimiz Teala şöyle buyuruyor. Andolsun biz Lokman'a hikmeti verdik. Lokman Suresi ayet on iki. Lokman aleyhisselam kendisi aslen Habeşliydi. Davut aleyhisselamla aynı dönemde yaşamıştır. İsrailoğulları arasında bulunmuş, hakim, alim bir mübarek zat idi. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri şöyle diyor. Lokman pak ve tertemiz kalpli biriydi. Evvelce o köleydi. Efendisi onu kendi oğullarından bile değerli görürdü. Onun için önemli işlerde ona görev verirdi. Çünkü Lokman köle olmakla beraber nefsinin heva ve hevesinden kurtulmuştu. Hani padişahın biri vardı. Konuştuğu bir şeyhe ihsan ve ikram etmek için bir gün şöyle demişti. Dile benden ne dilersen. Ama şeyh padişaha, padişahım bana böyle bir teklifte bulunmaya utanmıyor musun? Bundan vazgeç. Zira senin iki hakir kölen var. Onlar sana zaten emir vermektedirler deyince padişah şaşırmış şöyle sormuştu. Bana emir verebilen o iki köle kimdir? Söyle de bileyim. Zira bu benim için bir zillettir. Bunun üzerine şeyh şöyle dedi. Biri gazap, diğeri de şehvettir.
Onun için padişahlıktan, saltanattan, hükmetmekten vazgeçmiş olan kişi hakikatin padişahıdır. Onun nuru ay ve güneş olmadan da parlar. Kendisi manevi bir hazine olan zatın hazinesi zaten vardır. Hakikatte varlık, varlığa düşman olan kimsenindir. Lokman'ın efendisi dış görünüşe bakılırsa efendiydi ama gerçekte o köleydi. Lokman da onun efendisi olmuştu. Ters görünen şu alemde bu gibi haller çoktur. Çöle kurtuluş yeri denmiştir. Altının kıymetini kuyumcu, incinin değerini mücevher satan, gülün kıymetinden bülbül anlar. İsim ve renkler dünya ehlinin aklına tuzak olmuştur. Bir grubu tanıtan elbisesidir. Avam kıyafetinde bulunan bir veliye de o avamdandır derler. Aslında cahil olsa bile o elbiseyi giydiği için ona hoca, şeyh, efendi, mürşit, alim gözüyle bakarlar. Ama onda yalancı bir zühd hayatı vardır. Oysa hakiki zühd ile tanınmak gerekir. Bunu anlayabilmek için basiret nuru ile bakmak gerekir. Taklitten ve iğreti olmaktan arınmış bir nur olmak gerek. Öyle ki insan bir kimseyi fiili sözü işitmeden de tanıyabilsin. Basiret sahibi olan arifler akıl yoluyla kalplere girerler. Orada ne olduğuna bakarlar. Müşahede ederek kalpte olanı bilirler. Bunun lafını yapmakla kalmazlar. Böyle gizli şeyleri bilen Allah'ın has kulları, can aleminde kalplerin casusudurlar. Onlar bakışlarıyla hayal gibi kalbin derinliklerine giriverirler, insanın kalbindeki sırları keşfederler. Serçenin bedenindeki tertip nedir ki doğanın aklına gizli kalsın? Allah'ın sırlarını bilen kamil veliye karşı kulların ne sırrı olur ki? Lokman efendisine her yemek getirdiğinde efendisi hemen Lokman'ı arar buldururdu. Ta ki Lokman o yemeğe el uzatsın, bir lokma alsın da efendisi onun artığını yesin diye. Lokman'ın efendisi onun artığını yer, içer ve neşelenirdi. Onun yemediği şeyleri ise dökerdi. Lokman olmadan bir şey yiyecek olsa iştahı kalmazdı. Bir gün efendiye hediye olarak bir kavun getirdiler. Efendi kölesinden birine, "Git oğlum, Lokman'ı çağır," dedi. Lokman yanına gelince kavundan bir dilim kesip ona verdiler. O da şeker ve bal yer gibi onu iştahla yedi. Yediği yedi dilime de ulaştı. Onun böyle iştahlı olarak yemesi efendisinin de canını çektirdi.
Efendisi Lokman'a, bir parça kalınca onu da ben yiyeyim, ne kadar tatlı kavun olduğunu anlayayım dedi. Ama efendi ağzına lokmayı alınca adeta gözlerinden ateş çıktı. Dili kabardı, boğazı yandı. Kavunun acılığından kendinden geçti. Bir müddet sonra Lokman'a şöyle dedi. Ey cihanın canı, zehir gibi acı kavunu nasıl yedin? Böyle bir kahrı nasıl lütuf saydın? Bu nasıl sabırdır? Bunu nasıl elde ettin? Bu kadar acıyı ben yiyemem, artık bu kadarını yeterli gör, niye demedin? Lokman efendisine şöyle dedi. Ben senin nimet veren elinden o kadar çok yedim ki, onlara karşı utancımdan iki kat oldum. Bir defacık acı bir şey gördüm, onu tattım. Bunun için de sana söylemekten sıkıldım. Madem ki vücudumun her bir parçası senin nimetlerin sayesinde olgunlaştı, eğer ben bir acıdan dolayı feryat edecek olursam, yüzlerce yolun toprağı vücudumun üzerine olsun. Şeker veren elin lezzeti bu kavunda nasıl acılık bırakır? Acılar muhabbetten saflaşır. Dertler sevgiden şifaya dönüşür. Bakırlar onun için altın olur. Muhabbetten ölüyü diriltirler. Nice padişahı kul ederler. Bu muhabbet irfanın neticesidir. İrfansız birisi muhabbet tahtına nasıl otursun? Onun için Allahu Teala bir cahili kendisine dost edinmez. Eğer edinecek olursa onu terbiye eder, ona ilim verir. Bu ise marifet ilmidir. Bütün ilimlerin sonu da budur. Allah'ı tanımak ve bilmek asıl marifettir. Lokman Aleyhisselam'ın efendisine muhabbeti vardı. Ondan dolayı o zehir gibi kavun dilimlerini yemişti. Aşk ve muhabbette öyle bir kudret vardır ki, bütün akıllar ona hayran olur. İşte Allah dostları hak aşığı zatlardır ve muhabbetleri olmayınca kendilerini eksik görürler, nakıs bulurlar. Kulluklarını yapamadıklarına inanırlar. Onlar kulları çok severler. Çünkü kullar velileri Allahu Teala'ya ulaştıran bir köprüdür. Hakikatte kulların arasından süzülüp giderler. Allahu Teala nebileri ve velileri alemlere rahmet olarak göndermiştir. Allah'ın veli kulları insanı Cenab-ı Hakk'ın dergahına davet ederler. Allahu Teala'ya "Ya Rabbi, bunları sen kurtar" diye dua ederler. Diğer taraftan da insanlara nasihat ederler. Bu uğurda çok gayrette bulunurlar. Nasihatleri insanlara tesir etmeyince de vazgeçmezler, yine Allahu Teala'ya yönelir ve şöyle dua ederler. Ya Rabbi, rahmet kapını kapama.
Halkın çoğunda çok az merhamet vardır. Himmet sahibi olan mürşid-i kamil zatlarda çok merhamet bulunur. Allah'ın cüzi rahmetine mazhar olan kul, Rabbül Alemine ulaşırsa rahmet deniz gibi olur. Herkese yol gösterir. Onun için ey salik, sen Allah'ın cüzi rahmetine mazhar olmuşsun. Rahmetin tamamını rahmet sahibi Allahu Teala'dan almış olan bir mürşide tabi ol. Onun izinde yürü. Ebubekir Şıbli, Devament emiriydi. Rey emiri vasıtasıyla Bağdat'tan kendisine bir mektup geldi. Bunun üzerine Rey'den emirle beraber gelen bir grup, Bağdat'taki halifenin huzuruna gittiler. Orada Rey emirine hilat verildi. Oradan geri döndükten sonra bir gün Rey emiri aksıracağı tutunca burnunu sultanın hediye ettiği hilate silmek zorunda kaldı. Bu durum halifenin kulağına gitti. Dalkavuk sıfatlı kişiler o emirin halifeye hakaret olsun diye böyle davrandığını söylediler. Gerçeği bilmeyen halife, bu emirin hilatını çıkarın, ensesini vurun, emirlik görevinden alın dedi. Devament emiri Ebubekir Şıbli, arkadaşının başına gelenleri görünce kendine geldi. Bir mahlukun kaftanını, hilatini mendil olarak kullanmaktan dolayı insan azledilirse o insanın hali nice olur diye düşündü. Derhal halifenin huzuruna vardı, görevinden istifa etmek istediğini söyledi. Halife bu duruma şaşırdı. Gerekçesinin ne olduğunu sorunca Ebubekir Şıbli ona şöyle dedi. Ey halife! Sen bir kul olduğun halde kıymeti önemsiz olan bir hilate yapılan saygısızlığı hoş karşılamazken, alemlerin sultanı olan Allahu Teala ihsan ettiği marifet ve muhabbet elbisesini bir kulun hizmetinde mendil olarak kullanmamı hiç hoş karşılar mı? Dedi ve ben Allah'a kul olacağım, padişahın kölesi olmaktan vazgeçiyorum diyerek vazifeden ayrıldı. Asla kovulması muhtemel olmayan Allah'ın azametine sığındı. Şu halde şehvet ve gazap kuvvetini Allah'ın emrettiği derecede kullanmadıkça insanın aziz olması mümkün değildir. Kendisi cihan padişahı olsa bile. Bu iki kuvvet kime hakimse o kişi aslında köledir. Ebubekir Şıbli, kurtuluşu hürriyetini elde etmiş olan Allah dostlarına başvurmakla elde edeceğine artık inanmıştı. Onun için tasavvufi ahlaka talip oldu. Bir mürşidi kamilin dergahına varmak istedi. Bağdat'taki halifenin emrinde terbiye görmek yerine yine Bağdat'taki iki cihan gönül sultanı Cüneyd-i Bağdadi'nin terbiyesini tercih etti. Hem de vali iken ve dört yüz hocadan ilim öğrenmiş, dört bin hadis ezberlemişken.
Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin dergahına geldi. Zamanın mürşidi kamili olan bu zat, onun gelişinden hastalığının ne olduğunu, şifasının nerede olduğunu marifet ilmiyle bildi. Onun derdini daha o bir şey demeden anladı. Sende bir cevher var. Ya bunu bana hediye et veya sat. Efendim, ne yapmam gerek? Çarşıya git, bir yıl kibrit sat. Ebubekir Şıbli Hazretleri bir sene kibrit sattıktan sonra Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri ona, bu şöhret ve ticaret kapısıdır. Şimdi git bir sene kapı kapı dolaş, dilencilik yap dedi. Şıbli mürşidine asla itiraz etmedi. Demek ki Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin Ebubekir Şıbli'nin gönlünde gördüğü manevi illet, dünyada izzet ve kıymet kazanmaya dair bir şöhret duygusu idi. Dünyada izzet ve ikbal beklentisi içindeki nefsin azgınlığı, Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin terbiyesiyle giderilecekti. Bu ise meşakkat demektir. Hem izzet sahibi nefsi beslemek, hem de arifi billah olmak bu yolda olmaz. Allah yolunda böyle bir terbiye usulü görülmemiştir. Onun için Ebubekir Şıbli adım adım Bağdat'ta dolaşmadık yer bırakmadı. Çarşı pazar dolaştı, çıra sattı. Nefsi yeterli terbiyeye ulaşmayınca mürşidi onu kapı kapı dolaştırdı. Mürşidi kamil insana zulmetmez. İnsanın nefsine zulmettirir ki o nefis sahibi şifa bulsun, gönül aleminde nice sırlara sahip olsun. Tarih boyunca bir kamil mürşidin dediklerine itaat eden, onun terbiyesinde yetişen ama bunun sonucunda rezil, kepaze olan hiçbir kimse olmamıştır. Ama hepsi izzet ve kerem sahibi büyük zatlar olmuştur. Nefsini ıslah edemeyenler ise zelil olmuştur. Ebubekir Şıbli Hazretleri aylarca nefsini ıslah etmekle uğraştı. Öyle bir hale geldi ki artık kimse kendisine bir şey vermez oldu. Evvelce kendisine para yardımında bulunanlar şimdi kapılarını kapattılar, kendisini kınamaya başladılar. Yaptıkları yardımları da kestiler. Ama o bütün bunlara sabretti. Bu arada asıl mürşidinden ayrı kalmadı. Ne zamana kadar? Mürşidi kendisine açıkça bir işaret verene kadar. Bir gün Ebubekir Şıbli Hazretleri durumunu mürşidine arz etti. Ne yapması gerektiğini sordu. Mürşidi kendisine şöyle dedi. Şimdi kendi kıymetini bildin mi? Hani sen valiydin, emirdin, hani yıllarca ilim okumuştun? Gördün mü şimdi kıymetin bir metelik etmiyor. İnsanlar sana bir kuruş bile vermiyorlar. Evet efendim. Şu halde bu dünyaya bel bağlama, insanlara güvenme. Kullardan gelen hiçbir izzet devamlı olmaz. Ama Allahu Teala'dan sana ikram edilen takva, izzet ve ubudiyet devamlıdır.
Hakikatte varlık ve kendine güvenmek, nefsini sevmek, ona itaat etmek, şeytana uymak insanın başlıca düşmanıdır. Allahu Teala'dan başkasına güvenmek asla Allah'a itaat değildir. Herkes ben Allah'a güveniyorum der ama yaptıkları bu sözü tasdik etmez. Bunu sadece dille herkes söyler. Önemli olan tabi haliyle söyleyebilmektir. Onun için Mevlana Celaleddin Rumi şöyle diyor. Horozun birisi çöplükte eşinirken bir inci ile yakut buldu. Güldü. Dedi ki, ey inci, ey yakut, şaşarım, senin neyine insanlar itibar ediyor? Vallahi ikinizin yerine iki arpa tanesi olsaydı benim için daha kıymetliydi. Şu halde kıymet ihtiyaca göre belli olur. Kimimizin kıymet verdiği diğerimizin yanında beş kuruş para etmez. O halde ebedi inci olan ihtiyacımız Allah'ı tanımaktır. Bundan daha büyük bir değer yoktur. Allahu Teala'yı tanıma ihtiyacı en fazla Allah'ın veli kullarında görülür. Çünkü onlar en çok buna itibar ederler. Yanına gelen müritlerden de bunu isterler. Bunun adı irfan ilmidir. Bir şeyler bilenin adı alim olur. Eşyayı tanıyan ve bilenin adı ise ariftir. Gerçek alimler arifi billah olan zatlardır. Arif olmayan mürşit olamaz. İnsanı tanımayan onu irşat edemez. Zünnun-u Mısri Hazretleri şöyle diyor. Ben nice yerler gezdim, nice manevi haller gördüm. Ama bütün bunların sonunda Yüce Rabbime teslimiyetten başka çare bulamadım. Bana şu dağa git dediler. O dağa gittim, orada bir derviş gördüm. Kendisine bir dergah edinmişti. Bir ayağı bu tekkenin kapısının içinde, bir ayağı tekkenin kapısının dışındaydı. Dışarıda olan ayağını ise kesmişti. Kendisine selam verdim ve "Bu ne hal?" dedim. Ne içeri giriyorsun ne de dışarı çıkıyorsun. İçerideki ayağın sağlam, dışarıdaki ayağın kesik, sanki bir odun gibi. Cevap verdi. Bu benim nefsime verilmiş bir cezadır. Ben otuz sene bu mağarada ibadet ettim. Ama bir gün buraya bir kadın uğradı. Gönlüm o kadına meyletti. Kadın dönüp giderken işte şu kesik ayağımı dışarı attım. O sırada ilahi bir ses işittim. Şöyle diyordu. Hiç utanmıyor musun? Otuz senedir Yüce Allah'ın huzurunda ibadet ediyorsun. Bir kadının peşinden giderek şeytana uymuş nefsine itaat ediyorsun. Bunun üzerine ben dışarıdaki ayağımı bedenimden ayırdım ama içeriye de giremedim. Şimdi günahımdan dolayı Allahu Teala bana ne yapacak diye bekliyorum.
Zünnun-u Mısri Hazretlerinin dergahına bir gün çok zengin bir adam geldi. Bu kişiye yüz altın miras kalmıştı. Mirasını bağışlamak üzere Zünnun-u Mısri'ye, ben bunu senin hizmetinde harcamak istiyorum dedi. Ergenlik çağına ulaştın mı? Hayır. O halde senin malını harcamak doğru olmaz. Ergenlik dönemine gelince kendi kendine hayır ve şerri ayırt edebildiğin zaman gel, ben seni müritliğe kabul edeyim. Bunun üzerine genç geriye döndü. Aradan yıllar geçti, çocuk delikanlılık dönemine geldi. Zünnun-u Mısri'nin dergahına tekrar geldi. Onun elinde Allahu Teala'ya tövbe etti. Kamil bir mürşidi bu tövbesine şahit tuttu. Zünnun-u Mısri Hazretleri de bu müridinin bağışladığı altınları fakirlere dağıttı. Derken bir gün bu genç mürşidine, yüz bin altınım daha olsaydı da size bağışlasaydım. Böylelikle daha fazla hizmet etmiş olurdum dedi. Müridin bu sözünden Zünnun-u Mısri hoşnut olmadı. Müridin gönlünde hala mal sevgisi olduğuna kanaat etti. Gence şöyle sordu. Sana göre dünya nedir? Efendim, hiçbir kıymeti yoktur. Adeta toprağın içinde kum tanesi gibidir. Peki öyleyse, filan aktara git, şu otları al da gel. Derviş otları alıp geldi. Zünnun-u Mısri Hazretleri dervişe, getirdiklerini ez, dedi. O da ezdi. Yağa batır dedi, batırdı. Hamur yap dedi, yaptı. Zünnun-u Mısri Hazretleri bu hamurdan üç tane boncuk yaptıktan sonra dervişe, şimdi de her birine iğneyle delik del dedi. Mürit delikleri deldi. Sonra onlara üfürmesini istedi. Derviş onlara üfürünce Allah'ın kudretiyle üç tane yakut meydana geldi. Bunun sonucunda Zünnun-u Mısri dervişe, şimdi bunları al, pazara götür, değerini öğren, geriye getir dedi. Genç pazara gitti ve yakutun her birine yüz altın değer biçtiler. Sonra derviş tekkeye geriye dönüp olanları anlattı. Bunun üzerine Zünnun-u Mısri dervişe, işte gördün mü? Allahu Teala otları mücevhere dönüştürdü. Allah dostlarının gözünde bu mücevherler topraktaki bir kum tanesi gibidir, dedi. Şu halde insan iki kanatlı olacak. Bir kanadında Allah korkusu, diğer kanadında Allah'ın rahmet ve yardımından umut olacak. Allah'ın azabından korkacak ama onun yardımına da layık olmaya gayret edecek. Kulluğunu asla unutmayacak. Allah dostları bizim tamah ettiğimiz şeylere nasıl oyuncak muamelesi yapıyor görüyorsunuz değil mi?
İşte Allah yolcusu bu iki kanadı sayesinde Allahu Teala'nın yolunda muhabbet eder, hızlı yol alır. Eğer bu iki kanatta Allah korkusu olmazsa kul Allah'a yaklaşamaz. Eğer bu iki kanatta Allah'ın rahmet ve ümidiyle yardımına güvenmek olmazsa kul yine Allah'a ulaşamaz. Mürşidi kamil olan Allah dostları bu şekilde hem zahir hem batın ilimleri tamamlarlar. Onlar öğrendikleri ilimleri kitaplarda bırakmadılar, hayatlarına aktardılar. Onların hayatında ilmi bu şekilde muhabbetle yaşanır görenler onlara gıpta ile baktılar. Ellerine edeple sarıldılar. Zorlamayla değil, muhabbetle sevdiler. Onlara gönülden bağlandılar. Onun için kimse onların muhabbetine akılla ulaşamadı. Allah'ın dostları veli kullar, bildiklerini yaşadıkları için bulundukları yerlerde insanlar toplandılar. İlahi muhabbetin ne olduğunu onların hayatlarında gördüler. Gittikleri yola güven duydular. Terbiye edişlerine iman ettiler. İrşatlarına teslim oldular. Alim ile arifin farkını marifet ilmindeki halleriyle gördüler. Allah rızasıyla hırsı birbirinden ayırt etmeyi onlardan öğrendiler.